İbo günaydın.
Günaydın babacığım.
Nasılsın kardeşim?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Kardeşim Türkiye'de diyabet hastalığı patlamış. Yani çok insanda diyabet olmuş.
Evet baba. Evet.
Sence niye?
Şeker hastası.
Şeker hastası.
Reisin suçu baba. Herkese şeker attı. Verem etti.
Verem etti.
Tabii verem etti. Şeker etti. Her şey etti.
Herkes şeker etti.
Sıkıntı, stres ne olacak?
Verem. Reisten mi oluyor yani?
Reisten oluyor tabii canım.
Reis şeker hastalığının baş mümessili mi oluyor?
Kesinlikle.
He. Şimdi
Dış güçlerden aldı getirdi.
dış güçlerden aldı getirdi.
Aldı getirdi. Herkes diyabet oldu, verem oldu, şey oldu.
Ayva yedi.
Ayvayı yedi.
Şimdi aylık 15 bin lira maaş alan bir adam evi geçindirebilir mi?
Evet. Öyle bir şey yok.
Ne kadar kira verir 15 bin lira alan bir adam? Silivri'de.
8 lira kira verse.
8 lira kira verse 7 liradan geçinmeye çalışır diyor.
Geçinemez.
Geçinebilir mi?
İki tane poşet dolduruyorum 500 lira. Karpuz olmuş 100 lira. Çocuğun meyve yiyecek 35 lira. Kışlık alacaksın. Nereye geçiniyorsun? Hey.
O adam şey olmasında, şeker hastası olmasında kim olsun?
Aynen öyle. Bravo, doğru dedin.
He, şeker hastalığının ana kaynağı o zaman geçim.
Geçim, sıkıntı, stres.
Ama kardeşim hani 70'lerde de bakıyorum ben. Yani Türk filmlerinden bakarak yola çıkıyorum.
Evet.
70'lerde de durum böyleymiş. Yani aldığının yarısını
Yok, hiç de öyle bir şey değildi.
Kemal Sunal'ın Kiracı filminden izleyelim bakalım.
Benim babam çuvalı şekeri çuvalla alıyordu. Unu çuvalla alıyordu.
Ya babandan örnek değil yani genel.
Şimdi birer kilo birer kilo alıyoruz.
Hani 70'te Kiracı filmi izleyelim abi. Kiracı filminde ne diyor?
Bilmiyorum.
Bakalım. Yani adam Şener Şen ev sahibi. Şener Şen değil ya, Ali Şen.
Ayşen.
Ali Şen ev sahibi, kiracı Kemal Sunal.
Evet.
Ne yapıyor abi? Kemal Sunal ne diyor? Bul diyor bana şu kadarlık ev. Maaşının yarısı kadar ev kirası.
Evet.
Ama Ali Şen habire mahkemeye gidiyor. Karar çıkarmaya çalışıyor. Karar aleyhine çıkıyor. Çık evimden be adam diyor. Ortağım mısın diyor falan. İyi de diyor ben çıkarsam yeni bir ev tutarsam diyor maaşımın tamamı gidiyor diyor ev kirasına.
Ya aynen.
Bugün de aynı değil mi?
Aynen işte ne diyelim, hadi öyle olsun.
Yani reisin burada bence bir suçu yok. Yani
O zaman Kılıçdaroğlu dedemin suçu var.
kesin ondan mıdır yani?
Kesinlikle ondan.
Yani ondan değilse ondandır yani.
Yani dedemin dedemin.
Başka.
Kılıçdaroğlu dedemin suçu.
Ama sen Kılıçdaroğlu dedenden kurtulmadıkça bu memleket düzelmez biliyor musun?
O geleydi her şey çok güzel olacaktı.
Evet.
Bak yağmur yağmıyor, bilmem ne olmuyor.
Zaten o var yaşıyor diye yağmur yağmıyor ama.
Alakası yok. Çok bunlar çok şey, reisçiler çok yağmur duasına çıktılar.
Nasıl?
Bak şeyi Masko'yu falan su bastı.
Onlar çıkmadı abi.
Kanalların üstüne ev yapmışlar. Ekrem Başkan anlat diye baba.
Ekrem İmamoğlu başkan olmasaydı var ya İstanbul'u su mu basmazdı. Her gün de yağmur yağardı.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Önceden yağıyordu. Bak bu geldi diye yağmıyor.
Yağmıyor değil mi? Yağdı mıydı cozutuyor diyorsun.
Ya abi yağdı mı da böyle su götürüyor işte.
Eyvallah. Ne diyeyim?
Ben oyumu Cumhur İttifakı'na vereceğim. Vallahi resim de çeker, paylaşırım. Kimi gösterse göstersin.
Ben dış güçlere vereceğim artık. Ne varsa bu dış güç.
Öyle bir aday olsa ben de vereceğim de öyle bir aday göremiyorum.
Yemin ediyorum dış güçlere vereceğim artık.
<laughs>
Nasıl bir dış güçlerse kurtarsın bizi ya.
Ya. Ama onlar kurtarmayı bilmiyor.
Vallahi billahi.
Daha çok batırmayı biliyorlar.
İşte bilmiyorum artık. Zaten batmış bir ülkedeyiz.
Yo, batak matak değil.
Öyle öyle.
Alışveriş merkezine gidiyorum. İğne atsan yere düşmüyor.
İşte hepsi kartlarına yükleniyorlar işte.
Araba almaya gidiyor abicim. Herkes araba almaya çalışıyor. Yılın ilk ayında, ilk 6 ayında 600 bin araba satılmış Türkiye'de.
Onu zenginlerin orta hallileri alıyor şu an.
600 bin tane mi var onlardan?
Çok. 600 de var, 700 bin tane de var.
Şimdi yıl tamamlandığında 1 milyon kişiye, 1 milyon araca ulaşacak.
Ben niye alamıyorum? Ben niye alamıyorum, yaşım 46. Ya 46 yıldır çalışıyorum.
Abi, abi sen herkes senin gibi.
13 yaşından beri çalışıyorum. Neyim var? 4 tane dairem var. Başka bir şeyim yok. Allah'a çok şükür.
Ya abi o zaman Mısıroğlu.
16 tane arsam var.
Gel oğlum şuraya bir cevap ver lan bak.
16 tane arsam var. Ama bir arabam yok yani.
Lan oğlum şuraya bir cevap ver. Gidiyor bak hele ya.
<coughs> Şu su altındaki arazini ver bana.
Dinlemiyorum. Zengin Mısıroğlu kardeşim. Zenginlerle konuşacaksak ya konuşamıyoruz.
Evet.
Mecburen fakirle devam edeceğiz.
Fakirlerle devam.
Abi şimdi Meral Akşener dedi ki artık biz de her ilde, ilçede adayımızı göstereceğiz dedi.
Çok şükür. Hı.
Dolayısıyla Kılıçdaroğlu dedene bir kazıkta şimdi Meral Akşener mi atmış oldu?
Meral'den de gelecek. Daha öbürlerinden de gelecek. Ya şu siyaset var ya, şu lanet bir şey ya.
Ama ben samimi söylüyorum bak, Cumhur İttifakı kime aday gösterirse göstersin ben gidip onu atacağım.
Bu siyaset karıyı kocayı boşaltır. Evladı anadan babadan soğutur. Bu nasıl bir siyaset ya?
Ama niye ki?
Eskiden bak işte ne bileyim Ecevit vardı, Erbakan vardı, işte MHP'nin başındaki şey vardı. Hepsi oturuyorlardı, yemek yiyorlardı, fotoğraf çekiniyorlardı ya. O ona sövüyor, o ona sövüyor. Bu nasıl bir siyaset baba ya?
Ama ya abicim şimdi reisimiz itibarlı. İtibardan hiç tasarruf da etmiyor.
O olmaz itibardan şey.
Zaten olmaz mı şöyle bir şey?
Porsiyonlar küçülür, şey olur, 600 milyon dolarlık çantalar takılır.
Abi
Ama adamın emekli maaşı var baba yani iki çift kişi yapıyor.
600 milyon dolar mı emekli maaşı?
Neyse işte bilmiyorum artık.
600 milyon dolarlık çanta nerede var lan?
Gemileri var, gemicikleri var.
E tabii canım, reis dediğin fakir olur mu?
Evlatlarını. Ben niye oğlum Amerika'da okutamıyorum? Hesap verin bana.
E abicim sen akşam karıya gitmesen sen de okutacaksın.
He. Nereye etti Berat Albayrak?
<laughs>
Ülkeyi terk etti. Ya neyse kapat baba.
Kapatayım yeter mi?
Uzak yerlere dokunuyoruz.
<laughs>
Bizi alırlar malırlar. Gerçi korkum yok Allah'a çok şükür. Arkamda sen varsın.
Ulan neyimizi alacaklar ya? Aha bu da zengin. Tokat'ta ya köpeği de var.
Köpeğe var çünkü.
Tokat'ta şey de var. Sulu tarlası da var. Zengin kardeşimiz.
<coughs> Ya
Evet, biz sorumluyu bulduk. Sorumlu reis. Öyle mi lan? Reis mi?
kesinlikle.
Ya abi 70'te de aynıymış ama reisle ne alakası var bunun?
Reis bir de şey Süleyman Soylu. Ha bir de Soylu'ya konuşalım bir arada.
Bu abi biz Soylu'yla Köfteci Yusuf'a çökeceğiz. Şimdi onun zamanı sırası değil yani.
Evet öyle bir şey var.
Onu bırak şimdi. Biz şu anda ondan iş yapıyoruz yani özel.
Öyle mi?
Tabii ya, Köfteci Yusuf'a çökeceğiz.
Akşamki yakalananlar kimdi?
Ayhan Bora Kaplan diye yeni türemiş mafya bozuntuları. Yani Ayhan Bora Kaplan ya da başka Kaplan, mafyanın <coughs> tamamı bozuntudur. Ama maalesef siyasetçilerimiz onlara öyle çok değer veriyor ki.
Benim tek mafyam var, o da şey. Neydi adı?
Ben ekmek mafyasındanım abi. Başka mafya bilmiyorum ya.
Ekmek mafyası. Ha. Aynen öyle.
Git ya, Allah kahretsin hepsini ya.
Doğru baba.
Onlara destek olanları da sevenleri de ya yeter be. Nedir bu abicim ya? Neyse şu mafyayı sevmiyorum ya. Kötü şey. İbo, hoşça kal kardeşim, hayırlı günler olsun.
Eyvallah. Eyvallah baş tacısın.
Deden ayvayı yedi, haberin olsun Kılıçdaroğlu.
Dedemi göremiyorum zaten. Dedem bir parçaydı. Seçim zamanı görüktü. Daha da görükmüyor. Televizyonlara da çıkmıyor.
Tarlaları parselliyormuş o.
Tarlalar parçalıyor.
Zengin olacakmış.
Şey, kanalın şeylerini, arazilerini alıyor herhalde.
Kanal İstanbul kenarındaki tarlalarını parselliyormuş.
O yaptıracakmış, evet. O yaptıracakmış.
Ya kesin o yaptı, altına yapar anca. Nereye yapacak ya?
Kesin yapar.
Yapamaz.
Yaptır.
Yaşlanmış artık. Anca yapsa yapsa altına yapar o ya.
Yaş. Aynen aynen.